Ekmek gramajlarının uygun olduğu, çalışanlarda bone ve eldiven olmadığı. Hani olmayan bir şey yazmadık.
Sağ olun abi. Kapatayım bir dakika. Sıkıştı.
Sende de yok. Diğer arkadaşta hem bone hem maske yoktu.
Tamam abi.
Eldiveniniz zaten yok. Bundan dolayı işlem yapılacak. Hocam maske, bone, eldiven yok mu? Maske, bone, eldiven. Maske takmayan, bone takmayan hepsine ceza işlem uygulandı. Ekmek gramajı uygun olmayan. Bunu çöp basın, var mı hocam? Ne var? Hocam fırınlarda yaptığımız denetimde maske, bone, eldiven kuralına dikkat ediyoruz. Çalışanların hepsinde maske, bonesi olmak zorunda. Çalışanların ayrıca sağlık raporlarının hepsi bulunmak zorunda. Hani hepsinin sağlık raporunu gidip hastaneden alıp sizde bulunmak zorunda.